Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların tabii ki kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Burada sanki bir şeye inatla direnen bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişinin sanki bir, yani atıyorum belki de kırması gereken belli bir takım kalıpları var. Anlamaya çalışıyor. Evet doğru aslında diyor. Ama sanki oraya tam böyle bir gidemiyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Ya da yani belli inanışlar, belli düşünceler ya da inadından vazgeçememe. Böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Bakalım. Şu anda değişime direniyor sanki arkadaşlar. Bir durumla ilgili bir şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkında. Aslında anlıyor az buçuk, biliyor, görüyor. Atıyorum bir bakış açısı, bir fikir vesaire ya da kendini düzeltmesi gereken bir şey. Ama sanki buraya anladığı halde bir direnç gösteren bir hali var gibi arkadaşlar. Şimdi bu kartları siz tam göremiyorsunuz. Şöyle kaldırırsam biraz daha evet görebilirsiniz sanırım. Dediğim gibi böyle bir direnç gösteren bir hali var arkadaşlar. Allah Allah. Devam edelim. Diğer destelerden de. Şu anda.
Biraz sanki yani istemediği demeyeyim de hazır olmadığı bir şeyler var sanki kaderin müdahalesinden, tamam mı? Bir şey olmuş, yani herhangi bir şey. Bakın buraya tarafsız yorumlayacağım arkadaşlar. Fakat buradaki kaderin müdahalesi karşısında sanki böyle bir ağzı açık kalmış. Böyle bir şaşkın şaşkın. Ve ama buradaki değişime hani bak diyor ki kader, hani bak bu böyle, bundan sonra bu böyle olacak bu durum. Ama buna bir direnmeye çalışan bir hali var gibi arkadaşlar. Evet. Şöyle de yapalım. Tamam. Diğer karta bakalım. Bir dakika ya. Aa, ben şimdi ne yapacağım bununla ilgili? Ama değişmek de istemiyorum ki. Ama kendi kontrolü dışında olan bir şeyler sanki. Ya da kabul etmek istemiyorum kimilerinde. Ah, kadersel o. Aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Bu her ne yaşıyorsa aslında kötü bir şey değil gibi. Yani belki de hep içten içe bilinç altında farkında olmadan belki de istediği bir şeydi. Bu kişi mutluluğa direniyor sanki. Ya da aslında onun için hayırlı bir şey, o hayırlı şeye direniyor gibi sanki arkadaşlar. Ya da çok güzel işte kader karşısına çıkarmış olabilecek bir şey var, güzel bir şey var. Ama onu bir düşünce yapısına tutunmaktan, bir kalıptan böyle bir fark ettiği halde o yönde değişmemeyi tercih etmek. Bu tarz bir enerjisi var bu kişinin. Devam edelim. Sizinle ilgili kafası karışık arkadaşlar. İki tane su enerjimiz var. Ne yapmak istediğini, ne istediğini bilmeyen bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bir çıkış yolu olarak kendine göre içgüdüler, rüyalar, sezgiler aracılığıyla kendine göre bir takım cevaplar arıyor ve bunları bulmaya çalışıyor olabilir gibi gözüküyor. Evet, şu an için bakın sizinle ilgili durumun kafası karışık olduğu için bir yandan kendi içinde cevaplar ararken arkadaşlar şu anda ikinizin arasındaki durum akışa bırakan bir halde. Çünkü diyor ki ne yapacağımı bilmiyorum ki, ne istediğimi bilmiyorum ki ben. Şimdi ne istediğimi bilmeyince nasıl, neye göre hareket edeceğim, hangi kapıdan geçmem gerektiğini bilmiyorum. Bakar mısın arkadaşlar, burada da serbest bırakma kartında bir sürü kapı, 3 tane kapı var. Arkasında, kadının arkasında. Ve sanki bakın burada da her köpek ayrı ayrı bir yeri çekiştiriyor kadını. Ama o şu an için hani seç beni, beni seç, beni seç. Hiçbirini seçemiyor. Sanki akışa bırakmayı tercih ediyor gibi sizinle gibi bir tutumu olabilir gibi gözüküyor şu anda.
Bir kalp kırıklığı var ortada. Geçmişiniz varsa sizi gerçekten incitmiş olabilir ama bu saatten sonra ne yapacağını bilemiyor olabilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa, geçmişte yaşadığı kalp kırıklıkları, belki çocukluktan gelen enerjiler, aşkla ilgili kafasının karışmasına sebep oluyor olabilir. Kalbinin kırılmasından korkuyor olabilir ve o yüzden de belki de dedim ya az önce, ilk etap eğer sizinle ilgiliyse, direkt sizinle ilgiliyse aslında kader onun karşısına güzel bir şey çıkarmışken bunu göremiyor, bilemiyor. Buna direnmeye çalışan bir enerji de olabilir. Kalbim kırılacak korkusuyla arkadaşlar. Evet. Bakın burada sizinle sağlam temelli bir ilişkiye başlamakla ilgili kafası karışık. Özellikle geçmişiniz yok. Bunu istiyor muyum, istemiyor muyum? Bilmiyor arkadaşlar. O yüzden, çünkü neden? Kalbinin kırılma ihtimali var, yürümeme ihtimali var. Ne bileyim, sizin onu belki de bu şekilde adım atarsa onu istememe ihtimaliniz var. O yüzden diyor ki ben bir sessizliğe bürüneyim, bir meditasyona bürüneyim. Bu durumla ilgili durumu da akışa bırakayım. Şu an için bir müdahalede bulunmayayım enerjisi var. Ama geçmişiniz olsun ya da olmasın arkadaşlar, sağlam bir temelli bir şey sizinle geçmekle ilgili şu anda kafasının karışık olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişte bir ilişkiniz varsa ve bozulduysa bunu tekrar düzeltmekle ilgili de yine akışa bıraktığını söyleyebiliriz. Şimdi bakın aslında bu kişiyi bir şekilde cezbediyorsunuz arkadaşlar. Yani size karşı büyük bir çekim gücü hissettiğini söyleyebilirim. Belki de ortada bir kalabalık enerji de var. Sizden ya da ondan kaynaklanan ya da işte bir aynı arkadaş ortamında ne bileyim bir şekilde görüştünüz, işte aynı okula gidiyorsunuz, aynı iş yere. O çoğunluklar, bir çoğunluk etkisi var, bir kalabalık var sanki ama bir yandan da bu kalabalıklar içerisinde aslında onu cezbeden kişi olarak karşımıza çıkıyorsunuz. Sizinle ilgili büyük tutkularının olduğunu söyleyebiliriz. Beğeni durumunun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet bakın. İnsanlar ve seven kadın. Tabii burada kadın erkek kelimelerine takılmıyorsunuz arkadaşlar. Dişil enerji olarak algılıyorsunuz. Bu kişinin gerçekten sizinle ilgili hem tutkusu hem duygusu var gibi arkadaşlar. Ve sizinle sanki birleşmenin yollarını bir yandan düşünüyor ve istiyor gibi. Ve gerçekten duyguları aslında samimi, kafası karışık olabilir ama hani atıyorum ben işte şununla iki gün eğleneyim, yani sanki öyle bir şey yok gibi. Ya da gerçekten size böyle bir yakınlık hissetmiş gibi o kalabalıklar içerisinde.
Bu tarz bir enerjisi var. Ya da küsseniz aslında gerçekten çevrenin etkisi, bakar mısınız? İnsanlar dedik, duygu üçlüsü arkadaşlar ve çevrenin etkisi. Şimdi burada birileri bu kişinin aklını karıştırıyor olabilir. Ya da sizin çevrenizde olan insanlardan hoşlanmıyor olabilir. Sizin çevrenizdeki insanları partner adayınız zannediyor olabilir. Ya da ne bileyim arkadaşlarınızı çok dinlediğinizi düşünüyor olabilir. Farklı çevrelerden, farklı kültürlerden geliyor olabilirsiniz. Ya da aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Şimdi yürümezse, ilişki reddedilirsem yüzüme gözüme bulaştırırım, en iyisi bulaşmayayım olabilir. Her anlamda bir şekilde çevreden etkileniyor bu kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi sanki o kalabalıklar içerisinde ya da o kalabalıklara rağmen sizden gerçekten etkileniyor gibi. Yani da gerçek ve samimi hem duygusu hem tutkusu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve sizinle bakın masumiyet, bakın çocuk kartı ve gerçekten samimi sevmekten ya da hoşlanmaktan bahsetmiştim hatırlarsanız. Bu kişinin gerçekten sizinle ilgili bir böyle hiç başlamadıysanız bir tanışmakla ilgili, küsseniz barışmakla ilgili aslında kafasından gerçek ve samimi düşünceler, masum düşünceler geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu çevrenin etkisinden bir şekilde etkileniyor. Ya bu kişiye akıl verenler var. Bakın böyle bir durumda olabilir. Ya dediğim gibi farklı kültürlerden geliyorsunuz. Bu durumu çok fazlasıyla göz önüne alıyor. Ama aslında samimi enerjileri var. Ciddi bir ilişkiye hazır mıyım şu anda? Onu işte bakın arkadaşlar. İşte bu konuyla ilgili biraz bir şey var. Çekincesi var gibi gözüküyor. Ciddi bir ilişkiye başlamak, ilişki bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili. Geçmişiniz varsa bakın çok büyük derslerden, sınavlardan geçiyor olabilir arkadaşlar. Ama yine de buna hani bunun peşinden gitmekle ilgili bir direnç sergiliyor olabilir. Mutlu başarı kartı. Diğerlerine de bakalım. Yorgun hissetme. Evet tamam, bakın şimdi arkadaşlar. Geçmişiniz varsa zaten bu kişi ve size hatalar yaptıysa bunlarla ilgili gerçekten pişman ve bunlarla ilgili aslında bir şeyleri telafi edebilme isteği var ama motivasyonu düşük ve kendini yorgun hissediyor olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar bu kişi birlikte mutlu bir ilişki yaşayacak bir başarıya ulaşabilmekle ilgili Kendini yorgun hissediyor olabilir ve motivasyonu düşük olabilir. Belki de geçmişte başkalarıyla yaşadığı ilişkilerden dolayı. O yüzden bakın <laughs> yorgun kupa dörtlüsü nasıl elini başına koymuş öyle oturuyor. Ve bakar mısınız dinlenme ve duaya yönelme. Bu kişi şu an için arkadaşlar, ki Aziz de vardı, dua enerjisini buradan alabiliriz. Ya dediğim gibi geçmişte ilişkiniz varsa ve tekrar denemek için şu an için motivasyonu düşük, her ne kadar istese de böyle bir mecali yok gibi. Zaten çok büyük derslerden, sınavlardan, pişmanlıktan geçiyor olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa birlikte güzel, ciddi bir ilişkiye başlamak, başarılı bir ilişkiye ilerlemekle ilgili arkadaşlar. Şu an için bir dinlenmeye, kendini motive etmeye, biraz daha düşünmeye, bu durumu medite etmeye ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Evet, biraz bakın yine aynı şekilde kış uykusunda şu an için biraz kalmak istiyor arkadaşlar. Hani bir müdahalede bulunmak. Bakar mısınız ilham dokuzlusuyla? Kendini korumak ya da kendini işte hazır hissetmemekle ilgili böyle bir duvarın arkasında şu an için kalmayı, kış uykusunda kalmayı tercih eden bir enerjisi var arkadaşlar. Korkuları var çünkü. Geçmişiniz varsa bir türlü yürümemiş olabilir, incinmişlikler olmuş olabilir ve bunlarla ilgili kendini bir duvar arkasına almış olabilir. O da yaralanmış olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar yine kendini bir koruma içgüdüsü, belki de başka ilişkilerden yaşadıklarından dolayı kendini bir koruma içgüdüsü, biraz daha kış uykusunda kalmak istiyorum, biraz daha değnek dokuzlusuyla duvarın arkasında kalmak istiyorum gibi bir enerjisi var sanki. Bir bağlılık yemini etmeden önce biraz kendimi bu bağlılıkla ilgili düşünmeliyim. Biraz kış uykusunda kalmalıyım. Ondan sonra bakalım. Zaten burada bakın tapınak kartı vardı. Dinlenme ve duaya yönelme. Burada arkadaşlar bir şu an için hala arayışta bu kişi ve bu böyle bir savunmalı ve hareket etmeyen enerjide şuna geçmeden önce kalmak istiyor. Sadakat ve güven. Bakın bu kişi hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar, ilişkilerine gerçekten sorun yaşamış olabilir sadakat ve güven konusunda ve tekrar kalbini birine açma konusunda çekinceleri olabilir. Bir şekilde geçmişiniz varsa ve geçmişte sizin sadakatinizi ve güveninizi kaybetmiş olabilir. Tekrar bunu deneyimlemekle ilgili karşınıza çıkmadan önce düşünmek istiyor, bir meditasyonda kalmak istiyor olabilir arkadaşlar. Ya da hiçbir şekilde geçmişiniz vardır ama hayır size sadakatsizlik etmemiştir.
Ama bir şekilde yürümemiştir. Tekrar deneme konusunda, tekrar ilişki konusunda motive olma konusunda evet ben bu ilişkiye sadık bir şekilde, bu ilişkiye de inanıyorum ve ben de bu ilişkide varım demeden önce bir bakın kış uykusunda kalmak istiyor arkadaşlar. Bakın bu aşkı istiyor bu kişi. Bakın bağlılık da var. Ya bakın arkadaşlar, unutmayın bunlar kolektifin enerjisinde bizim karşımıza çıkan enerjiler. Şimdi bu kişi size karşı boş değil. Ve bu kişi bir şekilde evet sizinle duygularını paylaşmak, bir paylaşım içerisinde hatta belki de bir ilişki içerisinde evet olmak istiyor. Fakat buna geçmeden önce diyor ki bakın şöyle bir kış uykusunda bir kalmalıyım ben. Bir düşünmeliyim, bir meditasyonda kalmalıyım gibi bir enerjisi var arkadaşlar. Ama bakın unutmayın, bir insan aynı anda iki şey isteyebilir. Bakın bunları düşünüyor. Ama önce bunlar. Yani bunu bir görmenizde ve ayırdına varabilmenizde fayda var arkadaşlar. Size bakınca belki sizin de o ya da başka bir şey, o ya da başka bir yapı, o ya da başka bir ilişki içi arasında ikilemleriniz olduğunu düşünüyor olmakla birlikte genel itibariyle sizin de onunla birleşme konusunda arkadaşlar, bununla ilgili adım atma konusunda, buna kendinizi açma konusunda aslında sizin de ikilemleriniz olduğunu düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Belki de takdir edilmeyi beklediğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ama ben şöyle düşünüyorum daha çok. Yani sanki siz de bu ilişkiyle ilgili aslında aranızda güzel bir şeyler var. Aslında belki de onu özlüyorsunuz. Aslında belki siz de onu istiyorsunuz. Tamam mı? Ama tam olarak siz de olabilecek güzel şeyleri ya görmüyorsunuz ya inanmıyorsunuz. Ve ikilemleriniz var o yüzden gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili. Evet, siz de şu an için çaba sarf edip sarf etmeme konusunda ikilemleriniz var. Çünkü belki de ondan bir çaba bekliyorsunuz. Çünkü belki de ondan bir minnettarlık, takdir bekliyorsunuz. Ama genel itibariyle şu an için bir evet özlem vesaire siz de istiyorsanız bile onu, geçmişiniz olmasa bile siz de aslında bir şekilde onu arzuluyor da olsanız yine de çaba sarf etme konusunda bakın bu peteği yapıyor iki ara arkadaşlar. Burada da bakın elleri birleşmiş bir tılsım onlusu var. Bu enerji, bu çabayla ilgili şu an için sizin de bir ikilem enerjisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Bakın bu kişinin şu an için sizinle paylaşmadığı aslında bir takım hedefleri, bir takım amaçları olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Fakat bunu şu an için paylaşmıyor. Ve bakın burada sanki ilk ilham yedilisi kartı sanki böyle bir perdeyi, bir duvarı yırtar gibi iki elini yanlara kaldırmış. Ve bakın burada da perde aralandığı zaman iki yana doğru arkadaşlar aslında bu kişinin sizinle ilgili gerçek ve kötü olmayan, çocuklar oynuyor çünkü orada, sanki şeyleri var, niyetleri var gibi gözüküyor. Ama aynı zamanda bu kişinin şu an için göremediğiniz yine gizlediği motivasyonları, yani belki korkuları, bu neden böyle davranıyor, çekinceleri, belki geçmişle ilgili yaşadıkları sizle ya da başkasıyla, bunları şu an için anlatmıyor, dile getirmiyor olabilir ama bunlar bu geçmiş özellikle bu kişinin sanki sizinle ilgili direnmesinde ya da tavırlarında etkili gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili büyük bir tutkusunun, ihtirasının, beğenme durumunun zaten olduğunu söyleyebiliriz. İlham Kraliçesi'nde de zaten aynı şeyi söylemiştik arkadaşlar. Evet, ama bakın göremediğiniz ya da anlamlandıramadığınız motivasyonlardan dolayı ya da şu an için dile getirmedi. Örnek veriyorum, geçmişte birlikte geçmişiniz varsa aslında sizi özlüyordur ama bunu dile getirmiyordur. Pişmandır ama dile getirmiyordur. Karşınıza çıkacak yüzü yoktur. Bir şekilde sizinle ilgili şu an için evet gizlediği motivasyonları var bu kişinin ama bununla beraber tutkuları ve ihtirasları var. Ama bu tutku ve ihtiraslarını sizinle birlikte yaşamaktan ziyade şu enerjiler yüzünden şu an için uzaklaşmayı tercih ediyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.